Böyle çalışan motoru istop ediyorum. Geliyorum buraya, takıyorum anahtarımı. Bagajdan alacağımı alıyorum. Kapatıyorum. Tekrar açıyorum. Ve çalıştırıyorum. Tabii ki de hayır arkadaşlar. Motor açıkken herhangi bir şey istediğimde şu tuşa basıp ihtiyacımı karşılıyorum. Yeni videoya hoş geldiniz. Böyle bir giriş yapmak istedim. iki bin yirmi dört mat mavi N C yedi yüz elli X otomatik motosiklete yaptığımız aksesuarları göstereceğim. Sade bir tasarım oldu. Hemen başlıyorum. Arka çamurluk sıyırıcı, motor koruma demiryonu ve revizyonu, füme elli dokuz santim ön cam, radyatör koruma, çamurluk uzatma ve bu motosiklette far değişimi yaptık. Motorun farı dala takılmıştı ve kırılmıştı. Sadece burası hasarlıydı. Sıfır orijinal Honda'nın farıyla hiçbir şekilde tırnak açıklığı olmadan profesyonel bir şekilde söküp farın değişimini gerçekleştirdik. Işıklı marin tuş uygulamamız burada görünüyor. Bu da sis farı düğmesi. Motorda sis farı yok diyeceksiniz. Evet. Arkadaşımız sis farlarını ben kendim alacağım, sen bağlar mısın dedi. Hay hay. Şuraya kabloyu hazır çıkardım. Buradan bağlantısını kendisi gerçekleştirebilir. Ben tesisatı çektim güvenli bir şekilde. Tesisattan da elektrik alırken aksesuar soketini kullanıyoruz. İçeride Honda'nın bıraktığı orijinal aksesuar soketi var. Onun karşılığını takarak aynı şekilde elektrik alıyoruz. Ekstra hiçbir şekilde kablo kesip biçmiyoruz arkadaşlar. Bordo'nun videosu da kanalımda var. Onu da izleyebilirsiniz. O da bitmiş bir projedir. Bu şekilde. Ayrıca motosiklete uçak sanayisinde kullanılan çok kaliteli alüminyum paslanmaz civatalardan oluşan bir gidon yükseltme seti taktık. Gidon yükseltme ve geri çekme diye geçer. Bu şekilde. Honda kapağı düz durur, eğik durmaz. Hiçbir şekilde kablolar kasmaz. Bakın serbesttir. Bu şekilde. Motorumuz henüz yedi yüz seksen beş kilometrede sıfır. Bu şekilde bir tasarım yapmış olduk. Bu motorda da sahibine hayırlı olsun diyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.